Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet ve bugün sizlerle arkadaşlar mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bugün yanımda gördüğünüz gibi sakat bir moderatörüm var <laughs> ve bugünün özel üyesi Yusuf var. Hoş geldin Yusuf.
Hoş bulduk abi.
Evet, Yusuf bugün bizim özel yarışmacımız arkadaşlar ve bizimle Robux düellosuna katıldı ve kendisi katıl butonuna basarak efsanevi üyelik aldı. Siz de bu tür özel yarışmalara katılmak istiyorsanız katıl butonundan efsanevi üyeliğe bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi Yusuf'la beraber bugün mükemmel challenge'larımız var ve kendisine çok zorlu görevler vereceğim ve eğer birkaç tanesini tamamlayabilirse ve benim için okey olursa kendisine Robux ödülünü vereceğim arkadaşlar. Ha bu arada arkadaşlar hatırlarsanız bir önceki videoda ben aslında çekiliş yapacaktım ama yılan videosundan falan dolayı unuttum. İsterseniz hemen o çekilişi şimdi yapalım, durun. Evet, şöyle 1050 altın çekilişi yapacaktım arkadaşlar. Şöyle hediye verelim. Şu anda kime vereceğimi bilmiyorum ve YouTube yorumlarından rastgele bir takipçimi şu anda seçip geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda şanslı takipçimi seçtim ve kendisine şu anda hediyesini veriyorum. Kardeşler RB isimli bir takipçim. Kendisine hediyesini şu şekilde veriyorum ve güle güle 1050 altınını harca kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Evet, şu anda kendisine gönderdim. Umarım mutlu olmuştur arkadaşlar. Sizler de bu tür çekilişlere katılmak istiyorsanız bu videoya yorum yazıp yanına Roblox'taki adınızı yazabilirsiniz. Evet Yusuf, görevine hazır mısın? Zorlu görevlerine hazır mısın? Şu an baya bir görevim var. 5-6 tane görevim var ve hepsini yapabileceğine inanıyor musun?
Hazırım abi.
Hazır mısın?
Hazırım abi.
Tamam, güzel. Yusuf hazır olduğuna göre görevi başlatabiliriz. Evet, birinci görevinden o zaman başlatıyorum seni. Hazır mısın? Tamam, ilk görevin geliyor. İlk görevin 15 saniyede suya atlamak. Hadi bakalım. 15 saniye var, suya atla. Hadi, şu anda süren doluyor. Şu anda süren doluyor. Son 10 saniye. 9, 8, 7, 6, 5, 4 ve evet, son anda suya atladı, gerçekten güzel. Tamam, ilk görevi bu şekilde tamamladın, güzel. Troll bir görevle başladık ve Yusuf öldü. Hayırlı olsun. <laughs> Evet, ilk görevi tamamladı şu anda arkadaşlar. Ben genelde bu tür troll görevleri yapmayı seviyorum. Şimdi şurada gördüğünüz gibi bir tane yapboz yumurtası var. Bu yapboz yumurtası burada kalsın, kimse ellemesin bunu, tamam mı? Bu işimizin bir parçası, bu burada kalsın. Tamam, güzel. Şimdi bize bir tane daha yapboz yumurtası lazım. Hemen onu bulup geliyorum abi. Evet arkadaşlar, gelelim ikinci görevimize. Evet Yusuf, ikinci görevimiz gördüğünüz gibi ikimizin önünde de yapboz yumurtası var ve bu yapboz yumurtalarını aynı anda çözeceğiz. Aynı anda görevlere başlayacağız Yusuf, tamam mı? Ve yapbozu ilk çözen kazanacak. Hazır mısın Yusuf? O zaman başlatıyorum hazırsan. Tamam, 1, 2, 3. Hadi bulmacaya başlıyoruz. Hadi hadi, hop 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 hop. Güzel, tamam. Hemen hızlı bir şekilde bulmacayı çözelim. İlk çözen kazanıyor. Dur şimdi bu nereye gelecek? Bir dakika, bunu buraya, tamam. Şöyle bunu buraya koyalım. Bunu bir dakika dur. Lan bu nereye gidecek? Dur bunu şuraya, yok şuraya. Lan bu nereye gidiyor? Dur şuraya. Lan yapamıyorum, dur. Sağ tarafı köşeli olan hangisi var? Bir dakika, bunu hemen yapmam lazım. Dur.
Şöyle şöyle bunu buraya, bunu şuraya, şunu şuraya. Dur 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 dur. Hayır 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 hayır. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Dur, bunu buraya aslında. Dur, şunu şuraya. Oğlum bu ne? Bu çok zor. Bu yapılmıyor. Dur. Ana bu ne? Bu ne zor bir şey lan böyle. Bir dakika. Bir dakika, bunu buraya koy. Allah, ben yapamıyorum bunu ha. <laughs> Ben harbiden bunu yapamıyorum. Dur. Kopya mı çeksem ne yapsam, yapamıyorum ben bunu. Dur, bunu buraya koy. Tamam dur, ben bu tarafı yaptım. Güzel. Dur, bunu. Ah! Evet, şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar Yusuf benden önce bitirdi.
Abi ben
Ben bu bulmacadan nefret ediyorum ve hiçbir şekilde yapamıyorum maalesef arkadaşlar. Ve şu anda Yusuf benden önce çözdü ve bu turu da kazandı. Evet, daha sonra da Muhammed bitirdi, güzel. Evet, şu anda ikisi de bitirdi. Muhammed zaten yarışmamıza dahil değil kendisi. Evet, şu anda Yusuf beni yenerek şu anda benden 2 puan kazandı arkadaşlar.
abi,
Hem birinci turu yendi hem de ikinci turu yendi o zaman. O zaman üçüncü tura hemen geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda geldik üçüncü göreve. Üçüncü görev biraz <laughs> Yusuf'u zorlayacak çünkü benim uzman olduğum bir konu. Yusuf, ne yapıyoruz biliyor musun? Şu anda ankor kapalı bir şekilde herhangi bir şey inşa edeceksin.
ne yapayım?
Herhangi bir bug da yapabilirsin ve benden önce sona gitmen gerekiyor. Süreni başlatıyorum. 3, 2, 1. Evet, şu an oyunu başlatmak yasak. Uçarak veya herhangi bir şekilde sona gidebilirsin. Süreni şu anda başlattım ve sana biraz zaman tanıyorum. 5 saniye sonra ben de kendi yapımı yapmaya başlayacağım. Şu an istediğin şeyi yapabilirsin. Yani şu an istersen direkt sona gitmeyi deneyebilirsin yani. Tamam, güzel. Süren doldu, ben başlatıyorum. 1, 2, 3. Evet, şu anda kendi yapımı yapıyorum abi. <laughs> Hadi bakalım. Bu benim için biraz kolay olacak aslında ama hadi bakalım, neyse. Belki benden hızlı, benden önce gidersin. Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Evet, şu an hatta senin için biraz yavaş da davranabilirim açıkçası ama vazgeçtim, davranmayacağım. Let's go. <laughs> Dur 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 dur, bekle. Hop, şöyle hemen hızlı bir şekilde aletimi hazırlıyorum. Bakalım önce sen mi sona gideceksin yoksa ben mi sona gideceğim? Hadi bakalım. Uçamıyor musun? Aa, onu ayarlaman lazımdı. Altına şey yapıştıracaktın onun. Yapışkan blok yapıştıracaktın. <laughs> Öyle uçamazsın ki onun. Ankoru kapatman lazımdı. Baştan yapman gerekiyor onu. Yanlış yapmışsın onu. <laughs> Tamam, dur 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 dur. Hadi sen tamam, seni bekleyeceğim hadi. Yapacağın aleti yap, seninle beraber yarışacağım hadi. Dur tamam, bunu bu şekilde koyalım. Şimdi daha sonra şuraya oturalım. Hadi inşallah benimki de çalışır ha. Yanlış yapmış gibi hissediyorum bu arada. Umarım benimki çalışır. Şöyle bir deneyeyim bakayım, çalışacak mı? Ha tamam, çalışıyor, sıkıntı yok. <laughs> Aynen, ben şu anda cadı süpürgesi yaptım. <laughs> Şu anda senin yapını bekliyorum hadi. Sana biraz şans tanıdım. Sen de kendi yapını yap. Aynı anda yarışalım bakalım. İlk sona kim varacak? Hadi bakalım. <laughs> Hazır olduğun zaman söyle, tamam mı? Hazır olduğun zaman söyle, başlayalım. Tamam, evet, şu anda Yusuf hazır ve yarışı başlatıyorum. 1, 2, 3 ve bakalım ilk kim gidecek, hadi bakalım. Oo, kendisi hızlı gidiyor. Kendisi hızlı gidiyor. Bakalım altını ilk kim alacak arkadaşlar. Burada bu işin içinde ölüm de var. Bir yere çarpıp ölebiliriz arkadaşlar ama ben ölmem inşallah. Evet, şu anda gidiyorum ve hop abi bu çok hızlı gidiyor. Hop işte bu. Hop Allah belanı. Ve evet, ben sona geldim. Neredesin? Seni göremiyorum. Öldün mü?
Oo, abi ben şu an uzaylıların olduğu yerdeyim.
<laughs> Uzaylıların olduğu yerde misin? Galiba sen dünyadan aşağıya düştün. <laughs> Aa evet. <laughs> Bayağı sen geride kalmışsın herhalde. Evet, ben hemen sandığımı alıyorum abi.
Evet, bu turu tabii ki de doğal olarak ben kazandım. Alışkanlık arkadaşlar, artık hızlı bir şekilde sona gittiğim için bu tur Yusuf'u yenmiş oldum. Yusuf bu turu kaybetti arkadaşlar ama önemli değil çünkü daha bir sürü görevlerimiz var. <laughs> Tamam, o zaman şöyle altın bloğumu alayım, reset çekeyim ve dördüncü görevimize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik dördüncü göreve. Dördüncü görev biraz zor arkadaşlar çünkü bunu ben de mükemmel oynayamıyorum. Gördüğünüz gibi burada bir yumurta topu var ve kendimizi buradan vurup buradaki deliklere tutturmaya çalışacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya geldiği zaman 1 puan, buraya geldiğimiz zaman 2 puan. Bunlar gözükmüyor bu arada. Sen en iyisi Muhammed bunları bir düzelt. Burada gördüğünüz gibi buraya gelince 2 puan, buraya gelince 3 puan, burada 4, burada ise 5 arkadaşlar ve buralara vurduğumuz zaman da 10 puan alıyoruz ve bakalım kendimizi buralara atabilecek miyiz? Şu anda Yusuf ile yarışacağız arkadaşlar. Evet, şimdi hemen şuradaki sayıları bir düzeltelim öncelikle. Hemen şuradaki bir sayıları tamir edelim. Daha sonra yarışmamız başlayacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda sayıları düzelttik. Aa bak, şurada gene bir bug'a girdi niyeyse. Şu 3 numara nedense hep bir bug'a giriyor ya. Ben çözemedim bu 3 numarayı, neyse. Ana 3 numara yazılmıyor, neyse. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki en yüksek sayı 10 arkadaşlar. 10'a vuran direkt direkt kazanıyor arkadaşlar yarışmayı, neyse. Evet, şöyle geriye doğru dönelim ve hemen yarışmamız başlasın arkadaşlar. Bakalım kim kaça atacak. Tamam, şimdi önce kim atsın? Önce Yusuf sen mi atacaksın, ben mi atayım? İlk hangimiz başlasın?
Abi bana fark etmez.
Tamam, önce ben başlıyorum o zaman. İlk skoru ben atacağım, hadi bakalım. Acaba kaça vuracağım çok merak ediyorum. Evet Muhammed çık oradan, geliyorum. Güzel, şimdi kendimi oraya fırlatacağım ve bakalım kaç vuracağım çok merak ediyorum arkadaşlar. Şöyle vursam bana yeter ya, ben çok bir şey istemiyorum. 1, 2, 3, bum. Hadi bakalım kaça vuracağım ve evet şu anda gördüğünüz gibi 2 vurdum arkadaşlar ve biraz daha Yusuf gelecek. Bakalım Yusuf kaç vuracak. Yusuf gel, ben 2 vurdum, bakalım sen kaç vuracaksın. Şu anda Yusuf geliyor. Ben 2 skor yaptım. Bakalım Yusuf kaç skor yapacak. Şu anda atış yapıyor ve Yusuf, aa olamaz, Yusuf 0 vurdu. <laughs> Yusuf geri sekti, yanlış atış yaptı.
Ya bu ne ya?
Ama çok da sıkıntı değil, kendisine bir şans daha vereceğim. Çünkü bu makineyi kendisi ilk defa kullanıyor. Kendisi bir atış daha hakkı kazandı benden. Bu videoda bir ödülüm olsun. Hadi bir atış daha yapma hakkım var. Sana tavsiyem bence yerden sık. Yani benim tavsiyem bence. Ama yukarıdan da sıkarsan iyi gidiyor bu arada. Sen bilirsin. Evet, hadi bakalım. Şu anda atış yapıyor ve bakalım kaç vuracak. Vurdu ve ooo, evet 5 vurdu. 5 vurdu, tamı tamına 5 vurdu ve beni şu anda yendi arkadaşlar. O zaman hemen ikinci tura geçelim. Şu anda beni yendi. İnanamıyorum, çocuk 5 vurdu ya. Helal olsun vallahi sana. <laughs> Evet, şu anda çocuk 5 vurdu arkadaşlar.
Hızlı İlk defa oynadım.
O zaman evet, ilk defa oynadı ve çocuk ikinci atışında 5 vurdu. Neyse tamam, ikinci turdayız. Şu anda 1-0 beni yeniyor. Tamam, ikinci tur hadi. Tamam dur bekle. 1, 2, 3 hadi bakalım ben kaç vuracağım ve hadi. Yes, 5 vurdum. 5 vurdum. Sıra sende, gel bakalım. <laughs> Ben 5 vurdum bu sefer. Beni yenmem biraz zor ya. Evet bakalım, bence sen de 5 vurabilirsin ya, belli olmaz. At bakalım. 1, 2, 3. Ve evet, geliyor şu anda. Bakalım kaç vuracak? 2 vurdu. Evet, şu anda ben öne geçtim arkadaşlar. Pardon, öne geçmedim. Şu anda 1-1 eşitlendik arkadaşlar ve bu turda en çok skor vuran kazanacak. Evet, şu anda son skor. Ben bir iş önceliği olsun diye şu anda Yusuf'a öncelik veriyorum. Bu sefer ilk atışı sen yap Yusuf. Hadi bakalım, bu turu alan kazanacak.
Tamam.
Bu turda en çok puan vuran kişi kazanacak arkadaşlar. Ben öncelikle atışı Yusuf'a bıraktım. Bakalım Yusuf kaç vuracak. Şu anda izliyoruz ve hadi bakalım. Ve aha gitti. Kaç vurdu lan? Bakıyorum. Aga be.
Ya bu ne ya?
Bir vurdu. Bir vurdu. Aga be. Tamam. Dur. Belki ben de bir vururum. Hiç belli olmaz arkadaşlar. Ben de atış yapıyorum şu anda. Hatta şans olsun diye ben bir de yüksekten vuracağım ya. Şans olsun abi. Ben riske atıp yüksekten vuracağım arkadaşlar. Belki 10 gelir. Hiç belli olmaz. Dur. Hop. 1, 2, 3 ve bam. Aha, oha. Aa, ben de 2 vurdum. Evet, ben de 2 vurdum ve bu turda ben kazanmış oldum arkadaşlar. Aga be. Aga be. <laughs> Evet, bu turda ben kazandım. O zaman hiç sıkıntı değil. Hala görevlerimiz devam ediyor. O zaman 5. göreve devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda 5. göreviyle sizlerle beraberiz. Evet, 5. görevdeyiz arkadaşlar. Sos oynayacağız. Evet, bayağı sos oynayacağız ve ilk 3 skoru alan kazanacak. O zaman Yusuf, hazır mısın? Sos oyununu başlatıyorum şu anda.
Abi ben arkadaşımla çok oynadım sos oyunu.
Oo tamam, arkadaşınla çok oynadıysan güzel. Şimdi bir dakika, oyunu bilmeyenlere açıklayayım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. 3 tane, mesela ben O'yum ya, Yusuf da X yerleştiriyor ve 3 tanesini çapraz veya yan yana doğru şekilde yerleştiren kazanıyor. Tamam, güzel. Ben birincisini yerleştirdim. Yusuf, sıra sende. Hadi bakalım. Hop Yusuf.
Abi şuraya atlayayım ben.
Tamam, sen oraya koydun. Ben de bari şuraya koyayım. Tamam, güzel. Oyna bakalım. <laughs> Bakalım nereye koyacak? Tamam, güzel. Ben de o zaman buraya koyayım. <laughs> Evet, şu anda birbirimizin önünü kesiyoruz ve üçlememizi engelliyoruz. Oo, sen yaparsın ki, ben buraya koyayım o zaman. Hop, hadi bakayım. Bence şu tarafa koy, bak şuraya koymalısın bence. Aga be. Aga be, berabere gitti galiba. Aynen, berabere bitti. Berabere bitti. Olmadı. Tamam, ikinci tur. Birinci tur berabere arkadaşlar. O zaman ikinci tura geçiyoruz. Gel. İlk sen başla hadi. Bu sefer ilk sen başlayabilirsin. Hop. İlk sen, tamam, köşeye koydun.
Tamam abi.
Hop, ben de köşeye koydum. <laughs> Bakalım ilk kim alacak? Güzel, oraya mı koydum peki? Ben ne yapayım? Ben de ben nereye koysam mantıklı olur ki şu an, bir dakika. Şuraya koysam mantıklı olabilir aslında bak. Şuraya koyayım ben. Heh, tamam, güzel. <laughs> Baya karışık oluyor gene bu arada. İnşallah yine berabere bitmez ya. Umarım yine berabere bitmez abi. Tamamdır. Ben de şuraya koyayım. Güzel. Hadi bakalım. Hiçbir şekilde üçleyemiyorsun şu an herhalde ya. Yanlış anlamadıysam. Koy bakayım. Ve üçledim ve bam. Evet, şu anda çapraz şekilde üçledim ve 1-0 öne geçtim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çapraz şekilde X koyan ilk kişi ben oldum.
Aa,
Evet, şu anda 3. tura geçiyoruz. Hadi bakalım. Acaba 3. turu kim alacak? 3. turda berabere biterse 3. turu ben almış oluyorum. Çünkü bende 1. puan var. Tamam, güzel. Başlatıyorum ve bu sefer de ilk ben başlıyorum. Ben nereye koyayım biliyor musun? Bu sefer ilk defa bir değişiklik yapıp ortaya mı koysam acaba? Bilmiyorum. Tamam, ben şuraya koyacağım ya. Sıkıntı yok. Hadi oyna. Oyna. Hadi bakalım. <laughs> Ortaya, tamam.
Ben nereye koysam acaba? Ben de buraya. Ben de buraya koydum. Hadi bakalım. Hop, sen de oraya koydun. Oo, çapraz yapıyorsun. Olmaz öyle. Hayır. Hayır, izin veremem. Oo, bir şey diyeceğim. Ben galiba kazandım bu sefer. Ben galiba yine kazandım. <laughs> Her iki türlü de kazanıyorum şu an.
Abi.
Her iki hadi oyna oyna.
Abi üç türlü de ya.
Oyna oyna. <laughs> Hayır, oyna. Oyna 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 oyna. <laughs> Aynen, hiçbir şekilde yenemeyeceksin.
Ben şuraya koyayım.
Sen en iyisi oraya koy. Ben de <laughs> bak bak gitmemi engelliyor. Evet, ben de 3 yedim ve bu turu da ben kazandım arkadaşlar. Baya güzel yarışmaydı ya. Bu video gerçekten çok hoşuma gitti. Baya eğlenceli bir videoydu. Umarım eğlenmişsinizdir. Evet, şu anda yaklaşık toplam 3 veya 4 görev tamamlayabildin Yusuf. Yine de bu videoya katıldığın için sana güzel bir Robux ödülü vereceğim. Canını sıkma. Videoma katıldığın için ve kanalıma üye olduğun için tekrardan sana teşekkür ederim. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Abi ben zaten abi yani abone olup like atın. Bir de zaten abi ben eskiden de altın üyem vardı.
Ha evet, kendisi zaten eski altın üyenmiş ve abone olup like atmanızı istiyor arkadaşlar. O yüzden abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Like atmazsanız evinize bu hamster basıyor arkadaşlar. Evinize hamster basıyor. Evet, komando, evet, komandoya asker selamı veren hamster basıyor evinize, haberiniz olsun arkadaşlar.
Bütün kabloları siliyor.
O yüzden bu videoyu hemen like atın. <laughs> Neyse o zaman millet, bu videonun burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.